Bir hafifleme, özgürleşme isteği var. Bir dönüm noktası, bir kırma noktası var. Orayı bekliyorum. Bir ferahlığa erişeceğim o noktadan sonra. Çevremdekilere karşı da çok sorumluluk hissediyorum. Yani bilmiyorum var mı çocuklar, eş. Böyle bir sanki herkese kol kanat germem gerekiyor. Halbuki biliyorum bensiz de başarabilirler. E, güçleri var ama gene de o savunmacılık, o koruma mekanizması, onu bırakamıyorum. Salmak istiyorum, böyle daha rahat bir kişilik olmak istiyorum ama sanki kesin doğrularım var, onların dışına çıkamıyorum.
Hı. Hmm. Kendine kurallar mı koymuş?
Kuralcı gibi, biraz kuralcı gibiyim, evet. Yani net böyle, her şey net. Sanki e, düzenin dışına çıkarsam her şey bozulur, yıkılır gibi. Bu alan daha güvenli geliyor. Güvenli alanda olmak için sorumluluklar fazla olmasını kabul ediyorum. Ama yorucu. Omuzlarımdan baskı hissediyorum sanki. Ama bir şey var yani e, bir dönüm noktası, bir kırma noktası var. Orayı bekliyorum. Bir ferahlığa erişeceğim o noktadan sonra. Böyle anka kuşu gibi görüyorum çünkü. Bir hafifleme, özgürleşme isteği var.
Çok kontrolcüyüm, disiplinliyim gibi. Neden korkuyorum diye soruyorum. Kaybetmekten korkuyorum. Neyi kaybetmek? Mevcut düzenimi, standartlarımı belki.
Şems'in sözünü hatırlatıyorsun bana ikidir. Diyor yani dünyanın altının üstüne geleceğinden korkma. Ne biliyorsun altının üstünden daha güzel olmadığını. Hocamın kitabında da vardı.
Doğru mu? Hepsi.
Doğru doğru devam. Kuantum alan şaşmaz arkadaşlar. Onay bekliyorsunuz bazılarınız, farkındayım ama onun mutlaka bir açıklaması vardır. Mesela Fatma'da olduğu gibi şu an düşünmediği için hayır dedi ama geçmişte vardı o kayıtları. Değil mi? O yüzden kendinizi hiç onay ihtiyacı hissetmeyin. Rahat olun.
Çevremdekilere karşı da çok sorumluluk hissediyorum. Yani bilmiyorum var mı çocuklar, eş. Böyle bir sanki herkese kol kanat germem gerekiyor. Halbuki biliyorum bensiz de başarabilirler. E, güçleri var ama gene de o savunmacılık, o koruma mekanizması, onu bırakamıyorum. Bundan ama hem mutluyum hem de yoruyor beni. Böyle kuş tüyü gibi görüyorum. Yani sanki böyle bir tüy gibi hafifleme isteği. Bir böyle bir rahatlamaya ihtiyacım var. Bir uzaklaşmaya, uzaklaşmaya derken mekan anlamında değil. Sorumluluklardan, hayat yüklerinden belki. Şöyle bir hamakta oturup uzanıp sadece kendim için düşünmek istiyorum.
Bunda ne engel oluyor diye soruyorum kendime. Şöyle sırtımdan sanki bir şey bağlı. Bir yerlere sırtımdan bağlıyım. Hani adım atmaya çalıştığım anda o beni geri çekiyor. Bu da sorumluluklar galiba. Ya da sorumluluk bilincinin fazla olması.
Peki sen uygulama yapmış mıydın? Uygulama yapmış mıydın? Temsilcilik yaptım.
Ama ümitliyim. Yani böyle şey değil. Olmaz, imkanı yok modunda değilim. Sanki böyle bir adımla yıksam tam istediğim şeye, refaha erişeceğim gibi. Bir güç, bir şey biri itsin ya da bir şey beni iteklesin ya da böyle bir, bir an gelsin, bir aydınlanma bir şey olsun gibi ama olacak ama yani ona ümidim var. Şu an böyle biraz karmaşık görünüyor, her şey karmaşık. Biraz gözümde büyüyor. Zor gibi geliyor. O yüzden belki de adım atmaya korkuyorum. Ama kuralcılık, yani o sürekli böyle dilime mi geliyor, kulağıma mı kuralcılık kelimesi geliyor.
Özge biraz daha yüksek sesle.
Bir tıkanmışlık hissediyorum hayatta. Onu böyle yırtasım var yani. Yırtıp eh diye böyle bir öbür tarafa geçesim var. Bir yanda da burada şey, sorumluluklarım var. Kurduğum düzenim var. Bu kadar sanki.
Bu kadar mı? Süper. Hadi o zaman hemen şifasına geçelim. Ver canım.
Şifa olsun. <laughs> Emeğine sağlık Özgeciğim. <laughs>
Evet, hepsi.